Merhaba, Poco X7 Pro 12 512 GB'lık versiyonunu satın aldık. Satın alma sürecinden bahsedeyim. 23.000 liraya satın aldım ben bunu. 14 Nisan 2025 Çiçek Sepeti üzerinden aldım. Xiaomi'nin kendi sitesinde stok yoktu. Telefonun orijinal kutusunu başka bir koruyucu kutuya koymuşlar. Bu içinden çıkan da faturamız zaten. Burada 23.185 lira yazıyor ama biz 23.000 liraya satın aldık. İthalatçı garantili olanlar 20.000 liraya kadar bulunuyor ama biz bunu özellikle Xiaomi Türkiye garantili olsun istedik. Evofone garantili. Türkiye ithalatçısından almak isterseniz 1000-2000 lira kadar fiyat farkı olabiliyor. Bakın şurada kutunun üzerinde bizi başka ne tür ibareler karşılıyor, ona da bakabiliriz. Herhangi bir şey yok. Şu tarafta altında da şöyle Evofone var. Telefonun rengi, RAM ve ROM tipini gösteriyor. Bu tarafta zaten kapattığım yerde de e-mail numaraları vesaire yazıyor. Bu fiyat bandında alınabilecek başka mantıklı bir telefon yok. Hızlı başlangıç kılavuzu. Yine güvenlik bilgileri, sim kartı nasıl takacağımızı vesaire gösteriyor. Evet, kılıfın yüzeyi, iç yüzeyinde hafif böyle bir tırtıklı malzeme var. Yani bu da muhtemelen düz yapılmamış, zarar vermesin diye. Çok ince bir kılıf olduğunu söyleyebilirim. Hafif duruyor yani, bayağı bir ince bir kılıf. Üst tarafında delikleri ve alt tarafında uygun delik yerleri var. Sim çıkartma iğnesi de burada. Telefonumuzda çıkardığımız zaman burada ana özelliklerinden bahsetmiş. Gerçekten 23.000 lira gibi bir fiyata aldık biz bunu. Şu anda alınabilecek en mantıklı telefon bu fiyata bu. Arka tarafı sarı renk almakla gerçekten çok iyi düşünmüşüz. Arka tarafta harika bir görünüm var. Bu plastik bir şey, deri görünümlü ama hissiyat olarak da deri hissi veriyor. Yani nubuk, sanki böyle kadifemsi, nubuk gibi bir hissiyat var. Sarı renkte yine bu kameranın etrafındaki halkalar sarı renkli ve şuradaki güç açma tuşumuz da sarı renkli. Özellikle bu yüzden sarı rengi tercih ettim. Zaten sonuç olarak kılıf taktığınız zaman şöyle gösterelim. Her telefon aynı renk, aynı model oluyor. Kılıfsız telefonu asla kullanmayın arkadaşlar. Ekran koruyucu camınızı ve kılıfınızı takın. Yani kılıf da çok ince olduğu için gayet kibar. Telefonu kalınlaştırmadı. O yüzden gayet iyi oldu. Ama şurada sarı güç tuşunun olduğu yerde keşke bir kesiklik olsaydı. Hani o sarıyı burada görmek isterdim ben. Ama o yok maalesef. Telefonun üzerinde de bir film kaplaması mevcut. İnce bir film kaplaması. Gerçekten dokunma hissiyatı çok iyi. 50 megapiksel ana kameramız var. OIS destekli. Çift renkli LED flash'ımız mevcut. Bu yönden el feneri olarak kullandığınız zaman da kuvvetli bir ışık verecektir. Şimdi cihazımızı ilk defa sizlerle birlikte güç açma tuşuyla Harekete geçiriyoruz. Bakalım içinde fabrikasyon şarjı ne kadar var. Evet, cihazımızın kurulum ekranı geldi. Xiaomi Hyper OS diyor. Hemen Türkçe dil seçeneğini seçtik ve ileri dedik. Telefonumuzu Türkiye'de otomatik olarak çıktı zaten. Bu arada kutudan %69 bir şarjla çıktı. Ekranı şu anda full parlaklıkta görünmüyor. Biraz soluk geldi bana. Muhtemelen şimdi ayarlardan ekran parlaklığını yükselteceğiz. Bu burada hazırlana dursun. 90 wattlık şarj aletimiz çıkıyor. Şarj aletimizin etrafında şöyle koruyucu bir kılıf var. Bunu hemen çıkarıyoruz. Şarj aleti 90 watt olarak yazmış. Yine burada da şarjla ilgili bilgilere bakabilirsiniz merak edenler için. Type-C çıkışı yok. USB çıkışı var. Bazıları bunu eleştiriyor. Type-C'ye döndü artık ama USB'de mantıklı. Başka cihazlarda kullanabilirsiniz. Hem data hem de şarj için kullanacağımız kablomuz. Onun da yine bir ucu bu şekilde. Cihazımıza testleri yapmak için gerekli uygulamaları kuracağız. Şöyle bakalım ekran parlaklığımız ne durumda. En full parlaklığa alıyorum. Cihazımıza gerekli uygulamaları kurup testlerini yapacağız. Özellikle kamera testini yapacağız. Telefonla görüşme yapacağız. Ahize sesi, hoparlör sesi nasıl? Çift frekanslı navigasyon var bunda. Uydu bulma hızı ve konum doğruluğu daha yüksek oluyor. IP68 sertifikası mevcut. IP69 yok. Ama bu da gayet yeterli. Sarı renge gerçekten hayran oldum. Yani şuradaki Poco yazısı falan çok iyi görünüyor arkadaşlar. Telefon gerçekten çok iyi. Kurulumda özellikle şuna dikkat edin. Sim kart iğnesi deliği burası. Buraya sim kart iğnesini sokmayın. Şuraya veya şuraya yanlışlıkla sokabilirsiniz. Bu çok riskli bir yerde aslında. İnsanlar dalıp buraya sokabilir. Yani buraya dalarsa mikrofona zarar verebilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Sim kartımızı şöyle şuradan sokup yavaşça şöyle çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi sim kart slotumuz bu şekilde. Sim 1 ve Sim 2 olarak görünüyor. Herhangi bir hafıza kartı takacak yeri olduğu görünmüyor. Şöyle göstereyim. Bakın Sim 1 ve Sim 2. Kasa görüntüsü, ergonomisi gerçekten çok iyi. Çok hoşuma gitti. Özellikle elde tutuş hissiyatı arkadaşlar gerçekten harika. Yani sarı rengi almakla çok iyi etmişim. Hani sarı mı alayım, siyah mı alayım, sarı çok iddialı falan olur mu diye düşünüyordum ama gerçekten de çok iyi oldu. Yani zaten dediğim gibi kılıfla kullandıktan sonra bütün telefonlar hemen hemen aynı oluyor. Şöyle alt kısmını görelim. Demin de göstermiştik. Altta hoparlör ızgarası, iki tane mikrofon, USB girişi ve sim kart girişimiz mevcut. Telefonun sol tarafında herhangi bir şey yok. Tamamen boş. Telefonun üst tarafına baktığımız zamansa kızılötesi verici, hoparlör ve mikrofonlar mevcut. Şöyle gösterelim. Stereo hoparlör olduğunu zaten belirtmiştik. IP68 su ve toz geçirmezlik sertifikası var. Elde tutuş hissiyatı olarak ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini ümit ediyorum. Ekran parlaklığımız gayet iyi. Şöyle el fenerini açtık. Bakın el feneri modunda.
Şöyle kameramıza doğru tutarsak biraz daha uzaktan. Çift ledli olduğu için gayet kuvvetli bir flaşı var. Yani bunu da fener olarak kullandığınız zaman işinizi görecektir. Telefonun hızı, ekranın akışkanlığı gayet iyi. İçindeki işlemci gerçekten çok iyi. 12 GB LPDDR5X RAM UFC 4.0 olması hele ki gerçekten çok iyi. Okuma yazma hızı çok iyi. Bluetooth versiyonu 6.0. Yani su geçirmezlik ve toz geçirmezlik seviyesi IP68. Yani telefonda yok yok. Çok büyük beklentileriniz yoksa telefondan, bu telefon gündelik kullanımlarda olsun, herhangi bir iş yaparken yani bankacılık uygulamaları vesaire birçok işinizi hızlı işlemcisiyle takılmadan donmadan rahatlıkla görecektir diyorum ben. 6000 miliamperlik bir bataryası var. Yani bu da birçok batarya testini ben satın almadan önce izledim. Yani birçok telefondan önde gidiyor. Ve de mesela yoğun bir gün geçiriyorsanız dışarıda ekran yenileme hızını 60 Hz'e falan çekebilirseniz yani belki 2 gün bile sizi rahatlıkla götürecek bir bataryaya sahip olduğunu düşünüyorum. Ekran parlaklığı gerçekten şöyle baktığınız zaman gayet iyi. Akıcı, kullanım olarak, menüleri olarak gayet güzel bir telefon. Şimdi bakın hiçbir şekilde içerisinde bir internet ağına bağlantı yok ve sim kart yok. Bu şekilde konum bulma hızımızı hemen gösterelim. Konumu hep birlikte ilk defa açıyoruz. Bakın konumu açtım. Konum açıldı. Hemen Google Haritalar uygulamasına giriyorum. Bakalım şimdi konum bulma hızımızı açtık. Sürekli konumu bul diye tıklıyorum. Evet. Konumumuzu bulamadı henüz. Şöyle biraz daha telefonu dışarı doğru tutuyorum. Evet, şu anda konumumuzu buldu. Konumu beklediğimden biraz geç buldu ama daha önce ben tam bir açık alanda yapmıştım. Tam bir açık alanda yaptığımda neredeyse 10 saniye içinde bulmuştu. Yine şartlar aynıydı. Şu anda yarı kapalı bir alanda sayılırım. Hani camdan dışarı doğru tutuyorum çünkü telefonu. Ama dediğim gibi daha önce ben dışarıda yine herhangi bir ağ bağlantısı olmadan denedim. Tamamen açık alanda. Yaklaşık 10 saniye gibi bir sürede buldu. Belki de şu anda biraz geç bulmasının sebebi, yani 30 saniye gibi bir sürede bulmasının sebebi yarı açık alanda olmamız olabilir. Onun dışında konum performansı gerçekten doğruluk olarak da nokta olarak da gerçekten çok iyi buluyor. Evet, şimdi konuşma performansına bakacağız. Merhaba.
Merhaba Emre.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim. Şimdi yeni bir telefon aldık. Bu telefonun ses kalitesini, görüşme kalitesini test ediyoruz. Benim sesim sana nasıl geliyor? Hoparlör üzerinden konuşuyorum şu anda.
Şu an çok net alıyorum sesini. Sanki hoparlörden değil, normal konuşuyor gibisin. Kulağına tutmuş gibisin.
Evet, senin sesin de bana gayet yüksek geliyor. Bu arada gösterelim. Bakın ses en üstte şöyle bu kadar çıkıyor en üstte sesi. Şimdi sesini normal ahizeye alacağım. Nasıl geliyor sesim?
Şu anda da çok net alıyorum sesini. Aslında çok bir fark yok, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Gayet kalite.
Hoparlörle normal kulağıma tuttuğum zamanki arasında böyle hani ben karşı taraf bazen diyorlar ya hani sesin yankılı geliyor, hoparlörü kapat diyorlar. Öyle bir şey yok değil mi?
Hayır, hiçbir ses kaybı yaşamadım. Dediğim gibi gayet ikisi de iyi geliyor. Net bir şekilde aldım sesini. Herhangi bir kesinti de yaşanmadı. Gayet iyi, mükemmel.
Teşekkür ediyorum bize katıldığın için. Pocophone X7 Pro'muzun görüşme kalitesini değerlendirdik. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.
6.67 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekranımız var. Ekranımız 120 Hz yenileme hızına sahip. Aynı zamanda 3200 nit tepe parlaklığa ulaşabiliyor. Dışarıda kullanmış olduğum senaryolarda gün ışığı altında ekranı görmekte de hiçbir sorun yaşamadım. Yine ekran yenileme hızını da burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. 120 Hz ve 60 Hz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Gün içerisinde çok fazla batarya tüketeceğiniz, yoğun bir gün yaşayacaksanız ve telefonu şarja takmak gibi bir imkanınız yoksa buradan gün içerisinde 60 Hz'i seçerseniz daha uzun bir batarya süresi elde edersiniz. Normal kullanım senaryonuzda varsayılan dengeli performansı seçerek kullanım senaryonuza göre otomatik olarak ekran yenileme hızını da ayarlayabilirsiniz. Ekranımız Corning Gorilla Glass 7i ile korunuyor. Yani sertlik olarak falan gayet iyi görünüyor ama tabii ki de sonuç olarak bir üzerine nano film kaplama yaptırırsanız gayet iyi olacağını düşünüyorum ben. Ekran renkleri gayet canlı ve doygun görünüyor. Yine bu renklerle ilgili de ayarlarda seçebileceğiniz şeyler var, seçeneklerimiz var. Renklerini de buradan seçebiliyorsunuz. Canlı, doygun, gelişmiş ayarlar gibi ekran renk kalibrasyonu da yapabiliyorsunuz. Burada orijinal renk pro diye bir şey var. Varsayılan olarak ekranımız bununla geliyor. Şöyle bakacak olursanız. Kendi gözünüzün gördüğü duruma göre yani ve zevkinize göre buradan renk ayarlarını da yapabilirsiniz. Yine burada AI görüntü motoru, yani yapay zeka ile de görüntüyü güzelleştirip geliştirebileceğiniz bazı seçenekler mevcut. Bunlarla ilgili de bakıp şurada şöyle değişik şeyler yapabilirsiniz ama bu tarz kullanacağınız uygulamaların çoğu pil tüketimine biraz olumsuz etki edecektir. Mesela Memç var bunda. Araya hayali kareler atıyor ve izlediğiniz görüntüde eğer diyorum 30 FPS ise 60 FPS'ye kadar çıkarabiliyor. Evet, bataryası 6000 mAh bir bataryası var. Gerçekten Gün içinde sizi yoğun kullanımlarda bile asla yarı yolda bırakmayacak bir bataryası var. Ben bunu test ettim. Yani neredeyse artık bataryayı bitiremeyecek duruma geliyorsunuz. Tabii ki de oyun oynuyorsanız durum değişecektir. Çünkü oyun oynadığınız zamanlarda telefonda bir miktar ısınma olabiliyor. Ama bunun neticesinde tabii bataryanız çabuk gidecektir. Aynı zamanda şurada pilin nasıl kullanılacağını da buradaki senaryolardan seçebiliyorsunuz. İşte biraz daha belki kullanım sürenizi arttırabiliyorsunuz. Ultra pil tasarrufu diye bir süre var. Bu sadece telefon özelliklerine odaklanan bir süre. Burada 42 saatlik bir kullanım süresi veriyor. Nihai modda da görüyorsunuz 12 saat bir mod veriyor. Burada şarj seçeneklerini de bakın seçebiliyorsunuz. Burası önemli. Şarj modunu kabloyla bağladığınız zaman en yüksek hız ve standart olarak seçebiliyorsunuz. Şimdi burada pil sağlığını ileriki dönemlerde daha iyi koruyabilmek adına ben bunu standarta aldım. Ama siz yani bunu pek umursamıyorsunuzdur. Benim telefonumdan 90 wattlık şarj cihazı çıktı. Hızlı bir şekilde şarj edeceğim diyorsanız en yüksek hızı seçebilirsiniz. Ama ben 90 wattlık şarj aletini de kullanmıyorum. Daha düşük kapasiteli bir şarj aletiyle gece şarjı yapıyorum. Bu pil sağlığı açısından daha iyi oluyor. Çünkü zaten gün içinde 6000 mAh'lik pili oyun oynamıyorsanız bitirmeniz neredeyse imkansız görünüyor. Burada pille ilgili bayağı da özellikler mevcut. Bunlardan da günlük kullanımlarınıza göre bir özellik seçebilirsiniz. Yine pil sağlığı ile ilgili olarak da burada pil koruması ve akıllı şarj seçenekleri de mevcut. Bunu yaptığınız zaman pilinizi %80'e kadar şarj ediyorsunuz. Bataryayı dibine kadar doldurup fazla stres altına sokmadan yine batarya sağlığını buradan da yükseltebilirsiniz. Ama benim için şarj, batarya her şey diyorsanız %100 ile evden çıkabilirsiniz. Telefonumuzun ana kamerası 50 megapiksel çözünürlüğünde ve OIS desteği mevcut. İkinci kamera olarak 8 megapiksellik ultra geniş açılı bir kameramız var. Ön kameramızda 20 megapiksel çözünürlüğünde ve 1080p'de maksimum 30 fps video çekebiliyoruz. Kamera performansı olarak gayet mutlu etti. Dediğim gibi çok yüksek bir kamera performansı ve zoom performansı bekliyorsanız bu telefonda o yok. Ama bu telefonda kötü kamera telefonu gibi oyun telefonu veya kamerası hiçbir işe yaramıyor gibi lanse etmek çok yanlış. Ki gerçekten 50 megapiksellik ana kameranın başardığı işler gayet iyi. Zaten buraya kamera örnek görüntülerini de koyduğum zaman video olsun, normal fotoğraf performansı olsun göreceksiniz. Eğer biraz detaylılık ve keskinlik istiyorsanız şurada 50 megapiksel modunu seçebilirsiniz. Aynı zamanda çift videoda seçebiliyor şöyle. Bakın çift videomuzda yine burada performans olarak yeterli buldum. Burada görüntüleri büyütüp küçültebiliyorsunuz da kendinizi yukarı aşağı alabiliyorsunuz. Çift video kaydı da cihazımızda mevcut.
2025 bugün Nisan'ın 19'u. Şu an Antalya Magic Life Belek Otel'deyiz. Şimdi renkleri görmeniz açısından 4K 60 FPS bir video çekiyorum. Güneş vardı demin ama battı şu anda. Şöyle bakın, harika renkler var. Burada da güzel bir Türk gecesi mevcut. Kırmızının tonları, mavinin tonları. Gerçekten hani bilgisayara veya izlediğiniz telefona nasıl yansıyor bilmiyorum ama şu anda gerçekten çok güzel görünüyor. Yani telefonun ekranından çok canlı görünüyor. Şimdi bir zoom yapalım bakalım. Turistler şu alanda eğleniyor. Avrupalı turistler gördüğünüz gibi tatil yapıyorlar. Soğuk falan dinlemiyorlar. Havuza giriyorlar ama şu an akşam saati olduğu için birazdan akşam yemeğine çıkacaklar. Hazırlanıyorlar. Evet, zoom yaptık bayağı bir. Şimdi 3.8, 4.1'deyim. Son zoom'um 6x'te. 4K 60 FPS. Bakın şöyle bir zoom. Bugün Türk gecesi var. Burada fotoğraf falan çektiriyorlar. Demin de belirttiğim gibi. Şöyle son zoom'dayım. Evet, 6x'teyim. Şöyle biraz tabii görüntü biraz boyalı gibi oldu. Blur'a düştü ama yani zoom yeteneğinin çok fazla olduğunu söyleyemem. Hatta Poco F7 Ultra ile demin cihaz yanımdaydı. Karşı karşıya getirdim. Poco F7 Pro'nun zoom yeteneği harika. Şimdi 1x'e alıyorum direkt. Şöyle. Evet. Yani genel anlamda işinizi gayet iyi görecek bir kamerası var. Bakın güneş yok. Demin de bahsettiğim gibi. Yani akşam saati güneş battı. Şu alan karşıda tamamen loş bir alan. Antalya Belek Magic Life Otel'deyiz. Şöyle hemen çiçeklere de bir zoom yapalım. Tabii gündüz saati yine de yani iyi bir ışık olduğunu söyleyebilirim. Şurada şu çiçeğe zoom atacağım. Evet. Güzel bir zoom yaptı gerçekten. Bakın 4K 60 FPS çok güzel bir görüntü aldık. Şimdi gece çekimleri, yine şu anda oteldeyiz. Gece çekimleri nasıl olacak? Bir de gece çekimlerini göreceğiz birazdan. Havayı da şöyle göstereyim. Güneş de şu taraftan battı. Evet. Genel olarak video kaydımız 4K 60 FPS'te performansımız bu şekilde. Bence gayet tatmin edici.
Evet, 4K 60 FPS. Loş bir ortam. Hafif ışık var ama yani loş olduğunu söyleyebilirim. Gayet loş bir ortam. Yani gece çekimi niyetine bakabilirsiniz. Hareketli bir çekim yapıyorum özellikle. Şöyle Antalya Belek Magic Life Otel'deyiz. Video kaydımızı şöyle gösterelim. Harika bir çekim için kurgu var. Senaryomuz çok iyi. Renkler, yani hani dekorasyon yapsak çekim için bu kadar güzel olurdu. Harika. 4K 60 FPS çekiyorum. Çekebildiği en iyi mod olduğu için şöyle. Renkler ekranda parlıyor biraz. Yani renkler çok canlı. En azından loş ışıkta nasıl görünüyor, gece ortamı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü gerçekten şu an çekim yaptığım yer bayağı karanlık. Senaryo şu an çekim için çok uygun bir senaryo. Yani aşağı yukarı anlayabilirsiniz çekim kalitesini ne kadar iyi olduğunu karanlık ortamlarda. Ve yürürken de OIS performansını da görmüş olacaksınız. Çünkü telefonu biraz titretiyorum mesela şu an. Şimdi biraz daha stabil çekiyorum. Evet. Yani çok güzel bir senaryo var ortada gerçekten. Telefonun renklerini algılayabilmeniz için harika bir kurgu var. 4K 60 FPS. Şimdi bir gece zoom'u yapalım şöyle.
Poco X7 Pro gece performansı. Şu an tamamen karanlık bir gecedeyiz. Tepeden hafif aydınlatmalarımız var şu şekilde. Yani gece performansı evet çok çok iyi değil ama çok çok da kötü değil. Bakın kamerayla çektiğiniz görüntülerde kriminal bir olayı incelemeyecekseniz gerçekten harika bir görüntüsü var. Yani işe yarar. Şöyle gece OIS performansını da biraz titreterek şu an yapıyorum. Yani gördüğümüz gibi gayet iyi. Evet. Şimdi karanlıkta ışıklı bir ortamdayız. Şöyle bakalım. Tıpkı bir gece kulübü gibi. Şöyle harika bir ortam var şurada.
Telefonun içerisindeki parmak izi okuyucudan aynı zamanda nabız ölçümü de yapılabiliyor arkadaşlar. Onu da burada göstermek istedim size. Şöyle bakın, nabız alanı var. Ek ayarlar kısmında şöyle parmak izi tarayıcı kısmına parmağımızı koyuyoruz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet normal 75 olarak ölçtü kalp atış hızımı. Yani gündelik böyle ihtiyaç duyarsanız, herhangi bir kalp rahatsızlığı vesaire yaşarsanız aynı zamanda dahili nabız ölçerle de kalp atış hızınızı görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Tele Dünya'yı uzaktan kumanda olarak Xiaomi'nin üzerindeki kendi şurada gördüğümüz Mi kumanda uygulamasıyla Tele Dünya'ya kumanda edeceğim. Bunu da gösterelim. Şimdi bakıyoruz cihazımız ne? Dijital yayın alıcısı. Buradan seçelim hemen. Dijital yayın alıcısını seç demiş. Yazıyor. Neta var mı burada? Evet, şurada var. Seçtik. Şimdi direkt diyor ki hemen diyor aç kapa yapın bakalım diyor cihaz çalışacak mı? Tutuyorum cihaza doğru. Basıyorum. Evet. Televizyon kapandı arkadaşlar bakın. Şimdi açıyorum. Bastım. Ve açıldı. Yani işte bu kadar güzel ve pratik bir uygulama. Gerçekten gayet faydalı bir uygulama. Telefonda kızılötesi verici olması gerçekten çok iyi. Arkadaşlar genel olarak toparlayacak olursak 23.000 lira fiyat etiketiyle Poco X7 Pro 12 GB 512 depolama versiyonu olarak gayet mantıklı bir tercih. Bakın 2025 Nisan ayındayız. Birçok telefon var piyasada. Yani ben döndüm dolaştım onu mu alayım bunu mu alayım diye düşünürken en son bu telefonu aldım. Kamerayla ilgili kötü telefon mu iyi telefon mu tartışmasına girmeyeceğim. Yani çünkü bu kamerayla ne çektiğinize bağlı. Yani kriminal düzeyde bir şey çekip böyle İşte ekstra zoom yapıp falan işte çok uzaktaki nesnelere çekim yapmıyorsanız bu telefonun kamerası gayet yeterli. 50 megapiksellik OIS destekli 4K 60 fps çekim özelliğiyle gayet yeterli bir telefon. Yani sonuç olarak baktığınız zaman 2025 yılında evet Türkiye'de insanların ekonomik durumu da ortada. 23 bin liraya iyi bir cihaz, iyi bir kaliteli telefon kullanmak istiyorsanız bence Poco X7 Pro ilk tercihiniz olsun. Arkadaşlar, abone konusunda gerçekten çok zorlanıyorum. Yani yeni bir YouTube kanalı değilim. Bazı videolarım 100 binin üzerinde izlenme alıyor ama insanlar hani teknik inceleme kanallarında inceleyip işini görüp çıkıp gidiyor. Gerçekten abone desteğine çok fazla ihtiyacım var. Yani özellikle arkadaşlar sizden abone olarak bana destek vermenizi rica ediyorum. Abone olarak destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.